Look, can't sit back, gotta get that check, run it up like Nike, Pop my shit, look cocky young nigga, so they don't like me, huh? Fuck this bitch, made it come from the dick, so he won't fight me, huh? But I ain't worried, keep a strap, but they won't strike me, huh? Pull up to the kickback, sit.
Evet, duydum ki okullar tatilmiş. Yayın istiyormuşsunuz. Ben de garip eşyalar almaya geldim. Şimdi garip şeyler alacağım. Evet. Başlıyorum. Ya mesela şunu nereden buldunuz? Ananas sosu ne? Ya da deniz tuzlu ekstra dark çikolata. Bunu ne yapacağım ben?
Abi beni alır mısın?
Seni mi alayım?
<laughs> Çok garibim.
<laughs> Ağzını sikeyim. Evet, TikTok yayını açıyorum. Siz şu an bunu izlerken biz yayında bunları tadıyor olacağız. Hepinizi bekliyorum. Özellikle şunu çok merak ediyorum. Ne olduğunu da bilmiyorum. Hadi bye.